Siz biliyor musunuz Cumhuriyet Camisi'ni?
Büyük cami işte ana cami. Cumhuriyet Camii.
Bisiklet dersi için öğrencimi beklerken, böyle bir tatlı yemek varken
Büyük cami Cumhuriyet ismi. O büyük cami Cumhuriyet.
kim ne yapsın? Soğuyan çayı, soğuyan böreği. Değil mi yavrum? Seslendim, geldi. Sevmeye başladım 5 dakika önce. Belki de 10 dakika. Yavaş yavaş kendini saldı. Şimdi huzurla gözleri kapattı. Sevginin tadını çıkarıyor. Sıcacık. Bu serin havada o kadar keyifli ki onu sevmek. Hemen salıverdi kendisini yavrum. Uykuya dalması birkaç dakikayı almaz. Varsın soyusun çay, börek, yemek. Bu bir dişi olmalı. Canım benim. Arabanın sesinden rahatsız olmadı. Beni korumak için bence bakıyor oraya. Bir tehlike var mı diye. Bir yandan da dayanamıyor. Dinlenmek istiyor. Tadını çıkarmak, iyice hissetmek istiyor beni. Bendeki sevgiyi. Size bu kadar yeter. Ben kendim için hem börek yiyeceğim, hem çay içeceğim, hem bu yavruyu seveceğim. Çıkar gider diye üzülüyorum, korkuyorum. Gitmezsin değil mi hemen? Gitmezsin, gitmezsin. Öğrencim gelene kadar benimle birlikte beklersin. Maalesef ki böreğim ıspanaklı ve pırasalı. Olmadı bu yavruya peynirli bir yarım porsiyon börek söylemek lazım. Hı? Miden boş mu? Çok boş değil ama yersin belki de. Hadi bakalım.